Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yoldaş 6. bölümdeyiz. Yanımda Seli Sakal var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Ne haber?
İyiyim kardeşim. Dikkatini cımbızla çekerim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs>
Dur lan, kaskanmadık. Dikkatini cımbızla çekerim. Değişik bir map.
Evet, biraz öyle. Burada ikisi de Monster'da. Biri 1 EP.
Tamam. Ben short'a bakıyorum.
Biri 1 EP olması lazım.
Abi short'tan geleceksin.
Sen short'a bak.
Bakıyorum abicim.
Eğer o vurduysa 1 EP olması lazım.
Başka yerden gelme ihtimali var mı?
Yok yok yok.
Unuttum ben çünkü.
Yok. Ya normalde var da rekabetçide. Ama bu yoldaş olduğu için sadece B'yi almışlar.
I am...
Tam Monster diyor. Yalan söylüyor olabilir. Abi short'a bakar mısın? Hop.
Oradaymış lan. <laughs> Dude. Ne diyorsun lan?
<laughs>
Yok kesin abicim.
Short'ta olabilir. Dikkat et.
Flash attım abicim.
Tamam abicim. Monster bende zaten.
Üf. PS yedim. Şeyde short'ta kanka.
Okey abi. Pompalı almış. Deli mi ne yapma?
Abi sen bu işi yapıyorsun.
Kanka senden öğrendim diyebilirim ben bu işi.
Ben bilgisayar Abidin'e devrediyorum abi. Oynasın.
Abidin kim peki bilmeyenler için?
Abidin benim kedim.
<laughs>
<laughs> Pisi pisi.
Bak şimdi hemen oraya bir molly salladım. Atamadım bu arada, kaç oradan.
Evet. Abi kendi adamını vurdu. Kanka canım çok az. 57 vurdum. En arka tarafta.
Şu silah deneyelim ya.
Bak oraya sık. Neyse gelsin ya. Onunla mı uğraşırız?
Abi bu kadar ya.
Abi teşekkür ederim. Normalde buradan gözüküyor da.
Abi seni Navi'ye çağırmışlar.
Ya kanka Simple'ın önünü kesmek istemedim biliyor musun?
Ha, yoksa
Onu niye aldın? Yerdeki silahı al. Önünde. Ya yani kanka yoksa biliyorsun yani.
ben şotu kesiyorum.
Bak. Smoke.
Körüm şu an.
Short'ta galiba ya.
Ya arkadaşım geleceksen gel. Körüm.
Ben de. Kanka smoke için diyeyim, short geçerse short'ta. Bıçak atacağım, vurma.
Tamam mat. <laughs>
Attım AK'yi sana.
Teşekkür ederim.
Nasıl ama?
Abi senin İngilizcen var. Şunlar ne diyor?
Abi boş ver onları ya.
Aman. Short'tan girmiş.
Sen de abi short.
Abi alabildiğimiz kadar el alacağız. T'de azıcık sıkıntı olabiliriz.
Aynen öyle abi. Sokmamamız lazım bunları ya.
Short'ta. Öldü abi.
Çok iyisin. AK var mı?
Gel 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 gel.
Heh varmış, tamam. Teşekkür ederim abicim.
AK City'ye daha çok yakışıyor.
<laughs> Öyle mi dersin?
Öyle diyorum.
Kanka short mu? Burada flash attım.
Şeyde kanka. Burası neresi bilmiyorum.
Buz.
Buradan zıplıyor adam. Short'ta bir tanesi.
Tamam. Monster şey short'tan ölmem değil mi?
Hayır.
Kanka bunlar dalga geçiyor.
Flash attım short'a. Boostlayabilir oradan, dikkat et.
İşte boost yapmaya çalışıyorlar. Shot girebilir. Shot da kanka.
Tamam gösterme.
Ya duvar o geçiriyormuş ya.
Bak yine senin yüzünden bir el veriyoruz. Bak gösterme dedikçe inadına. Beni boostlasana oraya. O adamın zıpladığı yere.
Tamam. Tamam.
Bizim bu taraftan. Şu şeyin çimentonun üstüne. Monster'a bak.
Bakıyorum. Geldi.
Geldi. O da orada. Flash attım.
Ben de attım bir tane flash.
At. Kanka sol tarafta olabilir. Benim solumda.
Körüm.
Short'ta mı?
Shot'ta. Korktum lan.
Ya. <laughs> Of, of. Evet, bir oyunda kaybetmiş durumdayız.
Eko kalalım.
Son round.
En son at. O zaman çekelim abi.
Beni bir daha boostlasan. Seri bir şekilde.
Geliyorum arkandayım.
Çok seri. Bu adam hile olabilir ha. Bir short'taydı. Monster'da. Short'ta diğeri. Yedin sen onu, yedin. Vur lan vur.
Ya oğlum. Flash üstüme oynamasa.
Bu map'e yenildik galiba.
Abi direkt Monster'dan gir.
Tamam.
Flash açacağım ben.
Ya yuh ya, o en arkada.
Nasıl ölmedi lan o?
İlginç. Adam ya.
<laughs>
Yeni kurtarıyor bizi.
Kanka rushlayacak bir silah al. Aynı şekilde flash açacağım. Bu girerken o kutuya dikkat et.
Tamam.
Oranın adını unuttum ben de şimdi de. Attım. Gir. Short'ta. Short'ta.
Solunda. İşte bu ya. İşte bu.
P90 almış lan kavat. Atayım mı?
Fark etmez. Olur.
Fark etmez diye bir şey yok bizde. Aynı şekilde abicim. Kardeşim adam vursana ya. Bu ne ya? 4 kill ne?
Kanka kendimi şu an fedai gibi hissediyorum.
<laughs> Yakın.
Öldü.
Short'ta. Short'ta.
Ay ay ay, benim tuttuğum yerde. Yuh ya, adam ne almış ya.
Yapma ya. Yapma ya. Ah ah, deli olacağım. Kanka bir aleko alalım.
Tamam.
Ben sana bir deagle attım. Bir tane de kendim çektim. Hafif zırh al kendine. Short oynayacağız, tamam mı? Gel. Boostlayacağız. Shift bas.
Hatırlıyor musun bu yerini?
Şu... Oo.
Bekle. Ben Monster döneceğim.
Tamam, ben buradayım. Oyalıyorum o adamı.
Short'tan oynasana.
Oynuyorum.
Bir çık yap, bir çık yap. Görebiliyor musun adamı?
Hayır.
Gir o zaman. Short'tan.
Şeyde o balkonda. Sinek var elinde. Canı çok az. Adam ya adam.
Eyvallah kanka. Yalnız buna çok fena koydum ha buradakine.
Adam bayılmış ya. 2.80.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben böyle işte yok senin yüzünden falan filan diyorum da bizim nereden baksan kaç yıllık arkadaşlığımız var.
Alınma gücenme yok bizde. Devam ki.
Kanka rushlayacak bunlar, bekle. Orta bakıyorum.
Monster'da.
Harbiden bu arada kaç yıllık?
Kanka nereden baksan.
35.
<laughs>
Yavaş yavaş gir. Yavaş yavaş yavaş. Bekle, flash attım. Gir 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 gir. Çok güzelsin oğlum.
Benim pustum yerde. Short'a baktım yerde. Çok iyi be.
Bu kadar abicim. Kaç yıllık olduğunu söyle.
Bunu da yendik. Kanka 14-13 senelik.
Doğru diyorsun. Çocukluk.
Aynen yaklaşık olarak çocukluktan beri. Evet arkadaşlar, biz zorlu mücadelenin de sonuna geldik. Orpes'te kazandık. <laughs> Evet, kapanış yapalım kanka.
Abi değişik map oynadık. Güzel oldu.
Aynen. Değişiklik oldu. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki bölüm görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.